Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sabahların sultanı, laf sokmaların kraliçesi Seda Sayan'ı tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Sayan'ın güzelliğine diyecek bir şey yok tabii ama doğal mı derseniz hayır. Zaten kendisi de estetiklerini paylaşmaktan hiç çekinmiyor. Hatta ünlü sanatçı geçtiğimiz günlerde cildine sünnet derisi enjekte ettirdiğini de söylemiş, büyük de bir linç yemişti hatırlarsınız. Bu sefer güzelliğimin sırrı iyi uyku diyen Seda Sayan yaptırdığı estetikleri bir anlık olsa da unuttu. Kiralık Aşk dizisinden sonra herhangi bir dizide rol almayan Onur Büyüktopçu bir dönem Yemekteyiz programının sunuculuğunu üstlenmişti. Geçtiğimiz yıl yaz ayında televizyon projeleri için oyunculuk ya da sunuculuk teklifi gelmemesine sitem eden Onur Büyüktopçu bu defa bir programa konuştu. Oyunculuk sektörüne ağır göndermelerde bulunan Onur Büyüktopçu, yapımcılar ya Koriç gibi olmamı istiyorlar ya da başka rol getirmiyorlar. Yapımcıların da biraz silkelenmesi lazım. Herkesi aynı işte görmekten midem bulandı diye sitem etti. Ajda Pekkan yoğun konser programının ardından ameliyat oldu. Sağ omzundaki tendon yırtıklarından yaz boyunca rahatsızlık çeken efsane sanatçı Ajda Pekkan üç gün önce sağ omzundan operasyon geçirdi. Taburcu olarak evinde istirahate çekilen süperstar üç hafta boyunca fizik tedavi görecek. Reyting rekorları kıran dizilerden Kızılcık Şerbeti'nin Abdullah Bey Settar Tanrıöğen geçtiğimiz günlerde beyin kanaması geçirerek hastaneye kaldırılmıştı. Settar Tanrıöğen'in tedavi gördüğü hastaneden açıklama geldi. Beyin damarlarında oluşan anevrizma kanaması nedeniyle özel bir hastanede tedavisi devam eden sanatçı Settar Tanrıöğen'in tedavisinin yoğun bakımda süreceği belirtildi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.